İmrenin Dünyası'ndan hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar içimi çok güzel, tadı çok kremsi, çok yumuşak. İçtikten sonra bu iki şeyi içerisine katıyorum. İki şeyi içtikten sonra bağırsaklarınızı çok güzel bir şekilde çalıştıracak. Eğer ki kilo verme konusunda önünüzdeki engel bağırsaklarınızın durmasıysa, az faaliyet göstermesi ise bu problemleri kesinlikle sizden anında bir saat içerisinde çözüp atacak harika bir tarif oluyor arkadaşlar. Bu tarifim çok yüksek miktarda lif içerdiği için bağırsaklarınızın peristalsis hareketlerini destekler. Sizin gün içerisinde daha aktif, daha iyi hareket etmenizi sağlar ve arkadaşlar içerisine kattığım öğelerden bir tanesi çok güzel bir şekilde bağırsaklarınızda şiştiği için sizin bağırsaklarınızı adeta bir bağırsak süpürgesi edasıyla temizleyecek. Bağırsak sağlığınız için gerçekten mükemmel işlevi olan kürüm için neler gerekli hemen bir onlara bakmak istiyorum. Burada arkadaşlar yaklaşık 200 milim kadar laktozsuz süt kullanıyorum ben ki hani şişkinlik yapmasın diye, sizler dilerseniz normal sütle de bunu kullanabilirsiniz. Ve yanında arkadaşlar bağırsaklarınızın içerisine girdiği andan itibaren hacmini genişleterek bağırsaklarınızdaki lif oranını arttırdığı için çok güzel bir şekilde bağırsağın kendi ritmik peristalsis hareketlerini destekleyen ve bağırsaklarınızda anında boşaltıma yol açacak harika bir baharatım var. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz baharatımızın ismi keçi boynuzu unu. Biz daha çok keçi boynuzunu normal yemiş gibi yiyerek ya da arkadaşlar özütünü pekmez olarak tüketerek biliyoruz ama keçi boynuzunun unu sizin bağırsaklarınıza o kadar güzel bir işleve sebep olacak ki bundan sonra bunu hayatınızdan eksik etmek istemeyeceksiniz. Bunu arkadaşlar aktarlardan temin edebilirsiniz. Büyük marketlerde de var. Bulması gerçekten çok kolay. Şimdi hemen bunun yapılışına geçelim. Öncelikle cezvemi alıyorum ve cezvemin içerisine ben şurada hazırlamış olduğum sütümü boşaltıyorum arkadaşlar. Ben bu arada bunu bir kişi için bir porsiyonluk yapıyorum. Bunu sabahları aç karnına tüketiyoruz. Bunun üzerine şöyle keçi boynuzu unumuzdan bir tatlı kaşığı kadar şöyle alayım. Hatta ben yarım daha koyacağım. 1,5 tatlı kaşığı. Ve şimdi arkadaşlar bu ikiliyi güzelce karıştırıyoruz. Bu ikiliyi birlikte için. Sonra bağırsaklarınızdaki farkı görün. Dönem dönem arkadaşlar kilo verirken daha az besinler aldığımız için ya da arkadaşlar böyle güzel sıvılarla vücudumuzu desteklemediğimiz için kabızlık problemleri yaşayan çok insan var. Şişkinlik problemleri yaşayan çok insan var. Ve bunlar diyetinizde motivasyonunuzu bozacak şeyler. Bu tarifle birlikte motivasyonunuzu arttıracaksınız. Bağırsaklarınızla dost olacaksınız. Çünkü biliyorsunuz ki insan beyninde arkadaşlar bağırsaklar ikinci beyin olarak geçiyor. Gerçekten çok önemli, sağlıklarına dikkat etmemiz gereken organlarımız. Şimdi hemen ben bunu ocağa götürüyorum. Arkadaşlar ben ocağımın altını açtım. Şöyle bir taşım kadar bunun kaynamasını bekleyeceğim. Evet arkadaşlar, benim karışımım artık hazır. Şöyle hemen bardağıma aktarmak istiyorum. Görüyorsunuz ki bu iki şeyi birlikte içtiğinizde bağırsaklarınız ne kadar güzel canlanacak, hareketlenecek. Ve arkadaşlar kilo verme konusunda tartıda sizin şişman gözükmenizi sağlayan tüm engelleri ortadan kaldırmış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel, çok kremsi bir kıvamı var. Ve arkadaşlar keçi boynuzu unu sayesinde gün içerisinde kan şekerinizi düzenlediği için sizin açlık krizlerine girmenizi, tatlı krizlerine girmenizi de engelleyecek, iştahınızın kapanmasını sağlayacak harika bir form haline geliyor. Bu arada arkadaşlar görsellik her zaman için önemlidir. Şöyle hemen yan taraftan keçi boynuzu unumu alayım ben. Üzerine birazcık keçi boynuzu unu serpelim. Gerçekten çok lezzetli. Bunu normalde de İçtiğimiz kahvelerden kalır herhangi bir yanı yok. İçtiğimiz diğer içeceklerden farklı herhangi bir yanı yok. Bence günlük yaşamımızda da bunu kullanabiliriz. Gerçekten çok sağlıklı ve çok lezzetli. Benim bugünkü tarifim bu kadardı arkadaşlar. Bu tarifimi beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalıma hala daha abone değilseniz aşağıdan abone olup bana destek olmayı ve beni Instagram sayfamdan da takip etmeyi ihmal etmeyin. Hepinize güzel günler diliyorum.